Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni almış olduğumuz tankerin videosunu çekeceğim. Biz bunu geçen yıl almıştık. 3. 4. ayda falan almıştık ama bunun gelmesi Ekim'i, yani Eylül Ekim'i falan buldu. Biz de eski tankeri şey yapmadık, vermedik. Yani o zaman için vermiyorduk, kullanıyorduk. Onu da zaten köyden bir abimiz aldı. O yüzden bunu hiç kullanmadık arkadaşlar. Videosunu böyle bir çekemedim bunun. Bunu alalı yani bir sene oluyor. Şöyle arkadaşlar, diğer tankerle neleri var, ne farklar var size anlatayım biraz. Evet arkadaşlar, bizim tankerle bu birebir aynı. Biz tankeri yeniledik. Bu yine Holsan Can 20, şöyle göstereyim. Üstünden de görüldüğü üzere böyle ardiyede duruyordu. Bu bayağı pislendi. Hiç buna bir şey yapmadık. Kullanmadık yani hiç daha. Geldiğinden beri. Geçen sene geldi bu. Arkadaşlar bu 2 tonluk Holsan Can 20. Bu diğer tankerle farkları da var biraz. Aslında onun videosunu da çektiydim. Bayağı oluyor. Hatta ilaç falan mı atacaktım o gün. Onun videosu da var. Bu videonun sonuna farklarını da koyarım. Böyle kısacık bir bunu da anlatayım size. Arkadaşlar yine bu 2 tonluk. Bunda bunun pervanesi sanırım biraz farklı. O 8 kanatlı, bu 10 kanat olması lazım. Şöyle biraz da açayım şunları. Şöyle gösterelim. Yeni nesil şey diyor, turbo süper fan diye geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi öteki tankerle aşağı yukarı birebir aynı. Şöyle göstereyim. Şu an bu yüksekte gelmiş. Biz bunu bir tık aşağı indiririz. Zaten traktörden de belli oluyordur. Arkası biraz tepede. Bu meyvelerde sıkıntı olur. Arkadaşlar ne farklılıkları var? Mesela diğerinde diğerinin iki tarafında da böyle şey yoktu. Birinde burada vardı. Diğerinde şey vardı. Kasa vardı. Açıyordunuz, kasa oluyordu. Belki onun videosunu da çektim, tam hatırlamıyorum. Onların da dediğim gibi videonun sonuna o videoyu ekleyeceğim. Onun dışında arkadaşlar su yıkama yeri biraz galiba değişmiş. Aynen buraya almışlar. Onun dışında arkasına bir çeki demiri koymuşlar. Ötekinde şöyle bir çeki demiri yoktu. Şöyle gösterelim. Şöyle bir çeki demiri var bunda. Bunun arkası daha farklı. Şurada elektrik bağlantıları var. Çok açık yapmışlar niyeyse. Yani ilk defa bakıyorum ben de bu kadar detaylı. Şurada yani. Nasıl göstereyim? Şurada. Bunun farlı arkadaşlar stopları falan buralarda. Buralara böyle, onunki diğerinde direkt buralardaydı. Onun mavisi böyle şey, gövdesi mavi renkti. Bunun gövdesi siyah arkadaşlar. Onun dışında yine aynı şekil su göstergesi var. Bu arkadaşlar yani iyi bir şey. Yani şöyle söyleyeyim, bu benim tabii şey kanalım. Arkadaşlar biz Holsan'dan açıkçası memnunduk. O yüzden Holsan'la devam ettik.
Onun dışında ne farklılıkları var şu ana kadar aklımda. Dediğim uç, şöyle memelerin uçlarını da gösterelim. Şöyle burası bunun kaçlık gösterelim. 1,5'luk. Arkası da 1.2'lik. Bu diğerlerinde 1.2'ye 1'lik oluyor mesela. Ertanlarda o şekilde çıkıyor. Bunların sıkarak böyle sivriliğini veya genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar 1.5'luk çok böyle hani bu tarafı böyle sıkıp ayarlandığı için ben genelde bunu da çeviriyorum. 1.2 ile 1.5'i değiştiriyorum. Çünkü bu direkt bir atımı var. 1.2'nin. 1.5 çok ilaç atıyor. Ben de o yüzden şey yapıyorum. Bununla bunu değiştiriyorum. Hem buna ayar yapabiliyoruz. İncelik, kalınlık. Hem daha tasarruflu ilaç atılıyor. Zaten 1.5'luk arkadaşlar anca böyle ceviz bahçelerinde çok yüksek böyle 5-6 metrelik ağaçlarda, öyle yani çok yüksek ağaçlarda kullanılıyor. Onun dışında arkadaşlar değişiklik olarak bir videoda Oğuzhan kardeşim var. Oğuzhan Özen miydi neydi? Belki videomu izliyordur. Bizim arkadaşlar eski tanker de kaçırmıyordu su. Bunda da şöyle göstereyim. Bunda da ithal bir kapak var. Kapağından dediler su kaçırıyor falan. Gösteremedim ama nerede yazıyor? Şu ithal bir kapak var. Yani diğer Holsan'da da hiç bizim su kaçırmıyordu. Şöyle göstereyim. Made in İtalya yazıyor. İtalya yazıyor. Şöyle gözüküyorsa. Onun dışında filtre anahtarı varmış. <coughs> Pek incelememiştim geldiğimde açıkçası. Ne bileyim, heves etmemiştim. Dediğim gibi dalga kıran var. Diğer tankerlerde mesela Ertanlar'da böyle bir şey yoktu. Yani genelde Ertanlar bizim burada popüler olduğu için diğer markalarla kıyaslamıyorum. Bunlarla kıyaslıyorum. Yani Ertanlarla Oğuzhan'ı kıyaslıyorum. Onun dışında Ertanlar'da su göstergesi yok. Bunda dediğim gibi yani ilaç bittiğini anlamak çok güzel oluyor. Şaftı falan evdeydi. Döner şaft var tabi. Buralarını şimdi açarız da. Şimdi burada çöp yok. Nereye açacağız? Onun dışında pek de bir şey yok arkadaşlar. Biz aldığımızdan beri %100 koydu diyebiliyorum üstüne. Bir öteki Can 20'ye göre bir arkası farklı. Fanı farklı. Onun dışında bir de gövdesinin boyası şey. Diğeriyle aynı arkadaşlar. İşte bir de fan, işte fanı daha mı fazla rüzgar üflüyor tam bilmiyorum da. Yani öyle dediler de teknik olarak detay vardı. 45 bin mi üflüyormuş da öteki, bu 75 bin mi üflüyormuş. Öyle bir şey vardı.
Hava debisi mi? Öyle bir şeyler diyorlardı. Tam yani bilgim olmadığı için yanlış bir şey söylemeyeyim. Su koyma yeri de buradan. Öyle arkadaşlar. Bize bunlar çok lazım meyvacılıkla uğraşanlar için. Zamanla tabi buralar böyle şıkır şıkır olmuyor ama. Öyle. Diyecek başka bir şey var mı? Aklıma gelmiyor. Bu videonun devamına diğer videoyu da gösteririm. Eski tankeri de biraz şey yaparım. Farklılıkları orada şey olabilir. Üstünden çünkü bayağı zaman geçti. Orada belki daha detaylı anlatmışımdır. Devamını da izlerseniz sizin için böyle daha bilgilendirici bir video olur. Öyle arkadaşlar. Şimdi diğer videoya geçelim. Arkadaşlar öteki tankerle arasındaki farkları şimdi size göstermek istiyorum. Bu bizim eski tanker. Bu da Holsan Can 20. Biraz etiketleri gitmiş ama yani arkadaşlar ne gibi farklılıklar var? Bu tanker şu an alçak modda. Bu da yüksek modda gelmişti. Bu tanker arkadaşlar hatırladığım kadarıyla 2016 model olması lazım. Ama biz bu tankeri 2018'de aldık diye hatırlıyorum. Ne gibi farklar var arkadaşlar? Size onları göstermek istiyorum. Çok büyük bir farklar yok ama olan farkları göstereyim. Arkadaşlar onun arka kısmı, onu da göstereceğim zaten. Onu da görürsünüz. Öncesinde veya sonrasında bilmiyorum. Burasında böyle bir kutusu yok onun. Burası daha dar. Ondan sonra bunun fanı daha şey, ötekinin fanı daha böyle büyük. Yine devir seçenekleri aynı. Arkadaşlar onda bir de şey yapmışlar. Şu ışığı aynı demir, özellikle baktım. Aynı demir burada da var. Bu ışık şeyini arka şu tarafa koymuşlar. Ondan sonra arka tarafta şey var. Çeki yapmışlar. Bunda herhangi bir şöyle göstereyim, bir çeki yok. Dediğim gibi ışığı şey yapmışlar. Işığı şuradan almışlar, şuraya koymuşlar. O demir orada, tekerlekler sıyıcı yine duruyor. Su deposunu onun, bu el yıkama temiz su deposunu onun buraya koymuşlar. Vanası şurada. Bunun böyle gizli arkadaşlar vanası. Bence bu şekilde daha iyi çünkü dalma çarpmıyor. Yani şu an mesela ayvaya ilaç atacağım ben. Çok böyle dallı oluyor, çarpabiliyor, sıkıntı oluyor. Bence böyle daha güzeldi. Ondan sonrasında arkadaşlar bunun burasında şey var, sandık var. Bu açılıyor. Sandık oluyor. Tabii kırıldı, bu çok kullanışsızdı. Hiç kullanmıyorduk yani. Bu sandığı niye yapmışlar bilmiyorum. Saçmaydı arkadaşlar. Bunu düzeltmişler. Bununla yine basamak yapmışlar. Yan taraftan gösteririm. Onun dışında arkadaşlar öyle bir büyük bir değişiklik yok.
Her şeyiyle aşağı yukarı aynı. Bir iki değişiklik yapmışlar. Çok güzel olmuş. Mesela o sepeti kaldırmaları, oraya da böyle basma yeri yapmaları şahane olmuş. Ha bir de şey demek istiyorum. Rengi farklı, siyah yapmışlar. Yani siyah da güzel duruyor. Ama mavi de kötü değildi. Böyle iki tarafında da basma yeri var. Basıp böyle rahat rahat ilaç koyabiliyorsunuz. Öyle arkadaşlar, başka aklıma gelen şu anlık bir şey yok. Yani öyle çok ahım şahım bir değişiklik yok ama birkaç değişiklik var. Onlar da güzel şeyler. Öyle şu anlık gözüme çarpanlar bunlar. Öteki tankeri de gördüğünüzde sizde birkaç değişiklik varsa anlayabilirsiniz.